DEVA Partisi Nevşehir İl ve İlçe Yönetimi düzenlediği toplantıda il genelinde görev yapan yazılı ve görsel basın mensupları ile bir araya geldi. Yapılan toplantıya DEVA Partisi Nevşehir İl Başkanı Alper Atabay, Merkez İlçe Başkanı Muammer Çimen, İl ve İlçe Yönetim Kurulu üyeleri ile çok sayıda basın mensubu katılım gösterdi. Toplantıda konuşan İl Başkanı Alper Atabay, siyasi sistemsizlikten duyulan rahatsızlıktan dolayı böyle bir oluşumun içerisine girdiklerini ve hedeflerinin ise iktidar olmak olduğunu vurguladı. AK Parti'ye de eleştirilerde bulunan Demokrasi ve Atılım Partisi Nevşehir İl Başkanı Atabay açıklamasında şu ifadelere yer verdi.
İl ve ilçe, merkez ilçe teşkilatımızı hızlı bir şekilde kurduk, yapılandırıyoruz. İlçelerimizde de birebir görüşmelerimiz devam ediyor. Partimizin amacı nitelikli iyi insanları, liyakat sahibi insanları göreve getirmek. Malumunuz memleketimizin içinde bulunduğu gerek mali gerek eğitim politikalarının düzensizliği bizi yeni bir parti kurma eğilimine itmiştir. Siyasetteki sistemsiz ya da çözümsüzlük bizi bugüne getirmiş durumdadır. Nevşehir'deki hedefimiz Türkiye'de diyelim. Türkiye'de hedefimiz siyasi boşluktaki liyakatsız düzeni değiştirip gerçekten sistemli, hesap verilebilir, şeffaf bir yönetim anlayışı sağlamak. Bunu daha önce AK Parti'de görev aldığımız yıllarda ilk 10 yılda yaptık ama ondan sonra daha liyakatsız, daha sadakatli bir yönetim geldi maalesef. Bir kişinin, bir şahsın 3-4 maaş aldığı, sadece eşin, dostun, akrabanın işe girdiği bir yönetim ne bizim dinimizce ne insanlığımızca olmaması gereken bir iş. Amacımız tabii ki her siyasi partinin olduğu gibi iktidar olmak ve Türkiye'yi daha yaşanabilir bir ülke haline getirmektir. Bizi beğenmeyenleri ya da bizi eleştirenleri saygıyla karşılıyoruz. İnsan eleştirilebilmeli. AK Parti'de bizim görev yaptığımız yıllarda istişareden uzak, tek kişinin dediği, dediğim dedik çaldığım düdük hesabı bir yapı vardı. Sadece dediğim gibi işte bir işe alım oldu yakın zamanda. Sadece eşin, dostun, akrabanın girdiği, belli bir zümreye hitap eden bir yapıdan ziyade gerçekten memleket için, Allah rızası için bir iş yapma eğilimimiz var. Gördüğümüz problemleri de söyledik. Söyledikten sonra çözüm olmadığı için amacımız eleştiriden uzak, çözüm odaklı bir yapı sunmak. Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan Beyefendi'nin biz duruşunu yıllardır parti kuruluşundan 2001'den bu tarafa gayet net biliyoruz. Burada amacımız şu: insanlar birbirine ulaşsın. Yani insanlar herhangi bir mevki ya da makama geldiğinde ya değişti işte telefonumuzu açmıyor, görüşemiyoruz, istişare yapamıyoruzdan ziyade gerçekten ölümü gözetip, hakkı hukuku, Allah korkusunu gözetip bir sonuç Sağlamamız. Şu an maalesef gelinen siyasi konjektör şu: belli bir zümrenin yönetimi, belli bir grubun, belli bir oluşumun adamıysan iyisin, değilsen kötüsün, hainsin, teröristsin vesaire deniyor. Bunlar tabii kötü şeyler. Yani buradaki herkes memleket milliyetçisi. Milliyetçilik sadece belli bir partinin işi değil. Ya da herkes elhamdülillah Müslüman. Müslüman olmayanımız da var. Deist olanımız da var maalesef. Hani bunlar konuşulacak ve çare üretilecek problemlerimiz. Amacımız burada gerçekten insanların konuştuğu demokratik bir ortamda birbirimizi yapıcı olarak eleştirdiğimiz bir ortam sağlamak. Yoksa işte bakanlık da gelir, başbakanlık da gelir, cumhurbaşkanlığı da gelir, milletvekilliği de gelir. Sonunda toprağa gireceğimiz için biz doğru bildiğimizi, Allah rızası için yapacağımızı taahhüt ediyoruz. Gerek parti programımız ve tüzüğümüzde. Daha önceki siyasi oluşumlarda şu vardı, biliyorsunuz malumunuz. İşte belli bir dönem, iki dönem kuralı, üç dönem kuralı, işte birinci sınıf akrabanın ya da eşin dostun işe girmediği bir ortam vardı. Şu an tam tersine yolsuzluğun arttığı, yoksulluğun arttığı, yasakların arttığı bir yapıya geldik maalesef. İstemediğimiz bir yapıya geldik. O yüzden de bir alternatif olabilmek için Deva Partisi'yle, Demokrasi ve Atılım Partisi ile yolumuzu birleştirdik, öyle söyleyelim. Gerçekten liyakatsız bir yönetim tarzı var. Yani bir işe birinin liyakatı yetmiyor. X daire müdürünün görevi ya da eğitim durumu ona uygun değil ama sırf birinin adamı diye bu göreve getiriliyor. Maalesef bu istemediğimiz bu durum. Yani burada herkesin toplum olarak sosyal sorumluluğu var. Neden? Çünkü atıyorum bir maliye politikasında yakın birinin olması ne kadar güven sağlıyor, ne kadar güven sağlamıyor. Bunu partili partisiz, bu AK Parti içinde, CHP içinde, MHP içinde, X, Y, Z partiler içinde de insanlar rahatsız. Yani akrabadan değil, gerçekten işin ehli, Allah korkusu olan, kuldan utanan kişilerin, liyakat sahibi kişilerin gelmesini istiyoruz. Tek amacımız bu. AK Parti ile Deva Partisi'nin ayrımı nedir? Biz gerçekten ben trilyonlarım yok ya da çok zengin, variyetli bir adam değilim. Ama Sayın Genel Başkan bizim doğruluğumuzu, dürüstlüğümüzü, her platformda her şeyi söylediğimizi gördüğü için bu görevi layık gördüler. Kurucular kurulumuza da. Gerçekten çok ekibimizde değişik insanlar var. Dediğim gibi yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden eksikliği görüp bizde olan, AK Parti'de eksikliği görüp bizde olan birçok MHP'de insanlar var. Burada emeklisinden iş insanına, turizmcisinden işçisine kadar gerçekten halkın tabanla tavanını oluşturan bir yapıyı Allah nasip ederse oluşturmaya çalışıyoruz. Son 45 günde gece gündüz demeden bu konuda görüşmeler yapıyoruz, öyle söyleyeyim. Yani AK Parti'den farkımız bu. İstişare yapıyoruz, akıl alıyoruz, dinliyoruz. Yani çoğulcu bir yapıyı ortaya koymak istiyoruz.